Legend Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Bugün Gökhan German'la beraber Fenerbahçe Beko Beşiktaş Fibabank basketbol final serisinin ikinci maçını konuşacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Fikret, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim abi. İlk maçta da beraberdik abi. İlk maçı da izledik.
Evet.
Senden hem ilk maçı biraz değerlendirmeni, sonra da bugüne geçmeni isteyeceğim abi.
Aslında ilk maça çok benzer bir senaryo vardı sahada. Neredeyse bir 35 dakika ilk maçın kopyası gibi oynandı maç. İlk maç yani 20'nin üzerinde farkla bitti. Beşiktaş Türk koçun Alimpijevic'in atılması, işte biraz hakem isyanı vesaire derken dün yine benzer bir senaryo gerçekleşti. Yani Beşiktaş'ın burada seri çevirmesi ya da oyuna ortak olması için farklı bir şeyler yapması gerekiyor olduğunu söylemiştim ilk maçtan sonra. Ama baktım ki yani yine aynı oyun anlayışı, aynı mentaliteyle maça çıktılar. Yani Khem Birch ilk maçın en skorer ismiydi ki Khem Birch Fenerbahçe'nin kadrosunda belki sonuncu skor opsiyonu. Maçı iki sayıyla bitirip işte 8 rebound alıp 3-4 iyi savunma yapması beklenen bir oyuncu ama yani ilk maçta 15, dün de 18 sayıyla sahanın en skoreri oldu. Bu da Beşiktaş'ın savunma stratejisinin ne kadar yanlış olduğunun bir göstergesi bence. 9-0'la başladı maç. Aynı Khem Birch'ün 9 sayısıyla aynı ilk maçta olduğu gibi. Ondan sonra fark 22 sayılara çıktı. Aynı ilk maçta olduğu gibi. Sadece bu kez son 5 dakika biraz da burada farkın erimesinin sebebi Baldwin'in çok fazla sahada kalmasıydı ve Baldwin yani playoff'ları çok kötü oynuyor. Yani kafa olarak hiç hazır değil. Dün -5 verimlilikteydi bir ara bugünkü maçta. Ve onun kötü organizasyonu nedeniyle yapılan top kayıpları, Berk Uğurlu'nun biraz devreye girmesi, Beşiktaş biraz kıpırdanır gibi oldu. Fark 6'lara indi ama daha fazlasına izin vermedi Fenerbahçe Beko. Hem oyun olarak hem kadro olarak üstün bir kadro ve rahat bir galibiyet alıp 2-0 öne geçti. Evinde hata yapmadı. Saha avantajını sürdürdü ve şimdi seri Abdi İpekçi Basketbol Gelişim Merkezi'ne taşınıyor.
Peki abi şöyle bir şey var. Final serisi attığında Fenerbahçe için sezona başlarken abi herkes bir pota altı transferi 5 numara soruyordu. Final serisine başlarken de Sertaç Şanlı'nın sakatlığı sebebiyle evet herkes acaba pota altı sıkıntı olur mu diyordu ama iki maçta da Fenerbahçe takımının ilk maçın en skoreri bugün de Fenerbahçe takımında en skorer Khem Birch.
Sakatlandı.
Zaten sen de belirttin abi.
Aynen. Messi de bugün 11 sayıda katkı verdi. Yani Euroleague'de de bu sezon boyunca konuşuluyordu. İşte 5 pivot alın, pivot alın diye. Bu takım Euroleague şampiyonu oldu. Sertaç yok. Yani Sertaç'ın yokluğu şöyle bir dezavantaj Fenerbahçe Beko için. Yerli rotasyonunu sınırlıyor. Üstüne üstüne Tarık Biberovic yok. Yine yerli rotasyonundan. Bir de yani az önce tweet de attım. Herkes diyor ki işte Fenerbahçe kadro kalitesi olarak çok üst seviyede, Beşiktaş oralara gelemiyor. Baktığımız zaman şimdi Fenerbahçe seri kimle oynuyor? Karşıyaka'dan gelen McCollum'la oynuyor. 15 dakika oynamış. Hiç Euroleague maçlarında oynamayan Melih Mahmutoğlu 25 dakika. Bırakın Euroleague'i, ligde bile doğru düz oynamayan Metecan Birsen 20 küsür dakika. Yine hiç kadroya giremeyen Emre Ekşioğlu bugün faul problemi ne girdi? 7 dakika oynadı. İlk maçta daha fazla süre almıştı. Yani bu rotasyonla oynuyor. Yani kadro kalitesi olarak çok da büyük bir fark yok. Baldwin ve Nigel Davis de sakat dizinden. Sakat sakat oynuyor ve iki maçta çok kötü performans sergiliyor. Bu oyuncuları da saydığımız zaman yani Fenerbahçe kadro kalitesi olarak değil, oyun kalitesi olarak bence ağır bastı Beşiktaş FIBA Banka'ya. O yüzden kazandı. Yani Fenerbahçe iyi takım tamam da yani dediğim bu 4 tane oyuncu saydım size. Hiçbiri Euroleague seviyesinde değil belki de. Ve bu oyuncularla Fenerbahçe ve Beşiktaş FIBA Banka'yı farklı mağlup etti.
Hatta Beşiktaş'ın yerli
Burada Beşiktaş'ın biraz oyun anlayışını düşünmesi, şapkayı önüne koyması gerekiyor. 21'de 4 üçlük attılar. Çok kötü yüzde ama bu kötü yüzdeyi kendi bence Fenerbahçe Beko'nun savunması sağladı. Yani dış adam savunmasını çok iyi yaptı Fenerbahçe Beko. Koç Jasikevicius hep uzun beşlerle sahada kaldı. Sürekli adam değiştirdi. Ve ne Olman ne bugün tamam biraz Matthews attı ama yüzdesi düşürdü. Ne Needham hiç devreye giremedi. 4 numaraları Sleva ve Connor da hiç devreye giremiyor. Uzunlar zaten sahada yok. Yani tamam genel olarak baktığımız zaman Beşiktaş Eurocup seviyesinde bir takım ama Anadolu Efes'i yendiği, Anadolu Efes'i eleyen de bir takım. 3 kere mağlup eden bir takım o seviyelere gelemedi. Beşiktaş'ın oyunun o seviyelere gelememesinin sebebi de Fenerbahçe'nin savunma anlayışı. Burada Koç Olimpiyevic'in İki maçta yetersiz kaldığını düşünüyorum. Bakalım Abdi Peşin'e neler yapacak.
Peki abi sen yerlileri saydın Fenerbahçe'nin ama şimdi Beşiktaş'ın yerlilerine bakılırsa da dediğin gibi tabii ki Berk Uğurlu, Yiğit Arslan bence potansiyelli bir Kerem Konan.
Daha iyi, daha iyi.
Hani bakıldığında Beşiktaş'ın yerlileri Fenerbahçe'nin yerlilerinden bir tık daha ritimli diyebiliriz.
Evet.
Oyun daha fazla oynamış.
Kesinlikle. Ki bütün sezonu oynadılar. Sorumluluk aldılar. Ama Yiğit Arslan işte 5'te 5 üçlük atmış ya da 6 üçlük attı Efes maçında, tam hatırlamıyorum. İki maçta ortalıkta yok. Berk Uğurlu 40, bu maçın 35. dakikasına kadar ortalarda yok. Son 5 dakika bir şeyler yaptı, sorumluluk aldı ve cesur olduğu zaman neler yapabileceğini gördü ve gösterdi herkese. Berk'ten milli takım için, bu seri için tabii ki oyuncu, yerli oyuncu. Beklentimiz bu. Bu şekilde oynaması gerekiyor ama dediğim gibi o da pasif kaldı. Kerem Konan çok fazla süre almamıştı. O da genç ve tecrübesiz bir oyuncu. O bence yeterli gelişim göstermedi diye düşünüyorum bu sezon. Yani bak, yani Emre Ekşioğlu, Metecan Birsen hiç oynamayan iki oyuncu. Bir tarafta da Berk Uğurlu ve Yiğit'i sayıyoruz ve bunlar da etkisiz kaldı. Bunların etkisiz kalmasındaki en büyük etken de Fenerbahçe'nin savunma anlayışı.
Peki abi şimdi 2-0 Fenerbahçe önde.
Evet.
Bu iki maça da bakarsak abi Nigel Hayes'ten sakatlık dedin abi.
Evet.
Performans olarak düşüşte. Hani o katkıyı sağlayamıyor.
Evet.
Ya bugüne bakıyoruz abi.
Evet.
Baldwin 6'da 2 ile serbest atış kullandı. Hani performans olarak kötü. Şimdi iki tane yabancı oyuncusundan performans alamıyor.
Felaket.
Sertaç gibi yerlisi sakat. Tarık Biberovic gibi şutörü sakat bir Fenerbahçe'yi.
Guduric de iki maçta çok bir şey, çok katkı verdiği söylenemez.
Bugün de aslında evet hani yüzdeler de düşükken Fenerbahçe'yi bu halde bile yenemedik. Acaba bunun bir mental düşüşü olur mu Beşiktaş'ta?
Yani zaten ben mental olarak çok final serisine hazır olduklarını düşünmüyorum. İki maçta da o direnci gösteremediler. Baktılar yani sert kaya toslayınca dirençleri çabuk kırıldı diye düşünüyorum. Tabii ki şey farklı olacaktır. Oradaki maçlar. Taraftar desteği. O maçlara nasıl başladıkları önemli. Yine böyle kötü başlarlarsa tamam yani ne yaparsak yapalım olmuyor hissine kapılabilir basketbolcular ki bu da doğaldır yani insan doğası. Duygusal davranabilirler ama yani Beşiktaş'ın potansiyeli bu değil. Efes serisinde gördük. Çok daha iyi seviyelere çıkabiliyorlar. Ama Fenerbahçe buna ne kadar izin verecek? Orası önemli. Yani şu ana kadar bütün kontrol Fenerbahçe Beko'da. Gerek savunmada gerek hücumda çok üstün bir oyun sergilediler iki maçta da. İki maçta da 20-22 sayılara farklara ulaştılar. Bugün de 22 oldu bir ara yanılmıyorsam, tam hatırlamıyorum.
Şu an için dediğim gibi psikolojik üstünlükle Fenerbahçe Beko'da. Üçüncü maç tabii ki kırılma anı. Beşiktaş ne yapıp edip eğer seriye tutunmak istiyorsa, serinin geri kalanında varlık göstermek istiyorsa, tabii ki şampiyon olmak kolay değil bu saatten sonra. Yani Fenerbahçe gibi bir takımı 4 kere mağlup etmek sadece Beşiktaş'ın değil, Efes olsun, Monaco olsun, Barcelona olsun kolay kolay yapamaz yani bu işi, Fenerbahçe Beko'yu arka arkaya 4 kere mağlup etmek. O yüzden yani Beşiktaş en azından 3. maçı kazanırsa seriye biraz daha heyecan, daha bir basketbol kalitesi gelebilir. Koç Alimpijevic de bugün söyledi, pes etmeyeceğiz dedi. Yani öyle bir karakterleri yok Beşiktaşlı oyuncuların ama çözüm bulamıyorlar. Yani hiç çözüm bulamadılar. Yani ne Dustin Sleva'dan, ne Conor Morgan'dan, ne Needham'dan, kimseden verim alamadılar. İki maçta da alamadılar. Nasıl, neler yapacaklar? Onları bilmiyorum ama çok çok fazla şey değiştirmeleri gerekiyor. Fenerbahçe'yi şaşırtmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer bütün sezon boyunca yaptıkları şeylerin aynısını yapmaya kalkarlarsa işe yaramadığını gördük ülkeler arenada.
Efes serisinde şöyle bir şey oldu abi. Zaten sen de söyledin aslında. Yiğit Arslan'ın bir ekstra performansı. Sliva'nın ekstra bir performansı. Aslında her maça bir oyuncu damgasını vurdu.
Conor Morgan bazı maçları çok iyi oynadı.
Performans. Tabii Matthews'un yaptıkları tek başına aldı. Ama bu maça gelince mesela Sliva iki maçtır hemen hemen ortada yok denebilir. Morgan ortada yok. Pot altında Plavsic, Khem Birch'le yarışamıyor. Hani sadece Matthews bir oynuyor. Yanında bir iki katkı geliyor ama istenilen ritim bir şekilde gelmiyor. Şimdi maç gelişim merkezi. Eski Abdi İpekçi'ye gidecek.
Evet.
Bugünkü maç başlangıcı Beşiktaş'ın ilk maça göre çok farklıydı. İlk maçı aslında beraberdik. Beşiktaş kötü de başlamadı ilk maçın ilk çeyreğine abi.
Hı.
Bak ilk 5 dakikasına. Ama bugün hiç sahada yok gibiydi. Üçüncü maçta nasıl bekliyorsun abi taraftar desteğiyle?
Evet, tabii ki farklı olacaklar. Daha saldırgan, daha agresif olacak Beşiktaş. Rakibi baskı altına almaya çalışacak ama Fenerbahçeli Beko'lu oyuncular da yani bu tip atmosferlere çok alışıklar. Yani EuroLeague şampiyonular. Atina'dan, Belgrad'dan, yani daha çılgın atmosferlerden galibiyetle ayrılmış takım. Yani bu tip atmosferlere alışık oyunculara sahipler. Tabii ki kendi evlerindeki kadar rahat olmayacaklar ama yani eğer yine benzer performanslarını sergilerlerse, o seviyeye çıkarlarsa çok da fazla taraftar etkisinin olacağını sanmıyorum. Ters tepebilir bu etki. Yani Fenerbahçe başından oyunu ağırlığını koyup yine bu basketbol olarak hükmederse maça yani çok da etkilenmez durumdan. Ama dediğim gibi Beşiktaş pes edeceğini düşünmüyorum. Üçüncü maç daha keyifli olacaktır. En azından kafa kafaya oynamaya çalışacaktır Beşiktaşlı basketbolcular. Neler olacak göreceğiz.
Peki abi ben şimdi istatistiklere bakıyorum. Fenerbahçe'nin toplam 12 top kaybı var. Beşiktaş'ın 6.
Yani böyle bir deplasmanda 6 top kaybı çok değerli bence. Yani normalde final serisinde deplasmanda oynayıp sadece 6 top kaybetmek çok değerli ama şut yüzdeleri çok düşük. Çok kötü şut attılar, çok kötü foul attılar, çok kötü ikilik yüzdeleri de düşük. Yani bu hem kötü şut atmalarının yanı sıra yayının başında da söyledim. Fenerbahçe'nin savunma planı bunda etkili oldu. Onları kötü şut atmaya zorladı. Doğru şutları, boş pozisyonları çok fazla bulamadılar. Hep birebir üzerinden zorlama atışlar buldular. Yani dediğim gibi burada Alimpijević'in artık farklı bir şeyler planlaması gerekiyor. Yoksa bu oyun tarzıyla yani kazanamayacakları ortada.
Peki abi son iki soruya geçeceğim.
Tamam.
Biri Metecan'ı çok merak ediyorum abi. Bütün sezon herkes acaba mı dedi. İkinci bir Barış Ersek vakası gibi olacaktı aslında Metecan Birsel. Hani oynamıyorsunuz ama Metecan Bahçeşehir maçıyla beraber oyuna girdiği her saniyesinde katkı sağladı. Savunma olsun, rebound olsun, sayı olsun ve kendine özgüveni de gelmiş abi. Sen zaten bunu görmüşsündür atış kullanırken. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Yani aslında Metecan bizim çok önemsediğimiz, çok değer verdiğimiz bir genç potansiyeldi. Yani yeterli süreleri bulamadı. Doğru takımlarda yer alamadı belki. Geçen sene de oynuyordu aslında ama o sakatlık sonrası bir 6-7 ayı boş geçirdi. Yani sakatlığı çok geç iyileşti Metecan'ın. Çok az süre aldım. Buna rağmen yani hem mental olarak hem fizik olarak kendini çok iyi hazırlamış. Final serisinde damga vurdu. Burada hep yani final serisinden önce Fenerbahçe açısından en dezavantajlı konu yerli oyuncu rotasyonuydu. Çünkü hep söyledik ki Sertaç ve Tarık'ın yokluğunda Metecan sorumluluk aldı. Çok güvenli şut attı. Kendine güveniyor senin de söylediğin gibi. Çok değerli katkılar verdi. Keza Emre o da öyle. Savunma için belki sahada yer alıyor ama hücumda da ciddi katkılar verdi. Melih zaten çok tecrübeli. Takımın kaptanı. Bugün de ikinci yarının başında attığı üçlüklerle maçı bitirdi. Yani bence Fenerbahçe'nin iki maçı farklı kazanmasında bu üç tane yerlinin çok büyük emeği var, katkısı var. Bu göz ardı edilmemeli.
Hatta maçı anlatan ismini bilmiyorum, hakkını helal etsin. Fenerbahçe'de seri başlarken yerli sıkıntısı olabilir herkes düşünüyordu dedi ama şu an dedi sahada hem Melih hem Metecan var. İki Türk oynuyor şu an dedi.
Evet, Artı Emre de var. O ilk maçı çok iyi oynadı. Aynı anda da yer aldılar. Ben de öyle düşünüyordum açıkçası. Çünkü tamam Metecan potansiyelli bir oyuncu ama sakatlıktan çıktı. Ritim bulamadı. Çok az süre aldı ama playoff'larda, finalde neredeyse yani takımın as oyuncusu sezon başından beri takımın as oyuncusuymuş gibi oynuyor. Kendisini tebrik ediyorum. Böyle devam etsin. Milli takım içinde önemli bir oyuncu. Kadroya girer mi girmez mi bu yaz bilmiyorum ama yani o milli takım havuzunda olan bir oyuncu. Umarız seneye kendini daha da geliştirir.
Peki abi son olarak sıradaki 3. maç. Abdipek'teki maçta. Sence iki takımda da kilit oyuncu kim olur abi? Yani şöyle söyleyeyim abi, soruyu şöyle: Beşiktaş kazanırsa hani kazanmaya yakın olması için kimin performans göstermesi ekstra lazım?
Fenerbahçe'yi bilemezsin kim olacağını.
Fenerbahçe tarafı için de kimin ekstra performans göstermesini bekliyorsun?
Fenerbahçe'de belli olmaz. Baldwin çıkıp 25 atabilir. Guduric 30 sayıda yıldız olabilir. Yani Khem Birch belki 0 sayı atar ama Melli 25 atar. Bunu zaten EuroLeague Final Four'unda da gördük. Fenerbahçe'nin en büyük avantajı öngörülebilir bir takım değil. Savunulması çok zor bir takım. Çünkü takım oyunu oynuyorlar. Topu paylaşıyorlar, hücumu paylaşıyorlar, her şeyi paylaşıyorlar. Ve o gün kim günündeyse, kim kendine daha çok güveniyorsa o skor olarak ön plana çıkıyor. Yani kime önlem alacağını kestirmesi güç bir takım Fenerbahçe. Beko. O yüzden bir şey söyleyemiyorum yani. McCollum da çıkıp yıldızlaşabilir. Ama Beşiktaş'ta yani kim kilit adam olur diyorsan tabii ki Jonah Mathews olacak. O da yani 20 sayı atabilir ama o 20 sayı nasıl attığı önemli. Nasıl bir yüzdeyle attığı önemli. Zorlama atışlarla mı? Oyun kendine geldiği zaman mı atacak o şutları? Orası önemli ve diğerlerinden de maksimum katkı almak zorundalar. Çünkü gördüler ki bu şekilde Fenerbahçe yenemeyecekler. Yani Needham olsun, Slave olsun, Conor Morgan olsun herkesin orada katkı vermesi gerekiyor. Bence kilit isim Anipiyevic olacak Beşiktaş'ta. Anipiyevic takımı nasıl hazırlayacak ve nasıl bir taktik anlayışıyla maça çıkacak hem savunmada hem hücumda. O yoksa bireysel olarak bir oyuncunun çıkıp da maç kazanması zor Fenerbahçe Beko'ya karşı. Fenerbahçe'de herkes olabilir. Beşiktaş'ta kilit isim Anipiyevic bence.
Şöyle abi, bir arkadaş yazmış.
Hı.
Bugünkü maça Ali Koç ve Serdar Adalı'nın gelmesi aslında herkes bu maçı biraz daha gergin bir maç bekledi ilk maç yaşananlardan sonra.
Hı. Evet.
Aslında iki başkan da bunun önüne geçti, bir set koydu. Beraber maç izlediler abi. Bununla ilgili düşüncen nedir? Bence çok güzel görüntülerdi. Maçı anlatan da dedi.
Tabii ki güzel görüntüler. Sonuçta rekabet var da düşmanlık olmamalı bu tip mücadelelerde, serilerde. Daha yakın zamanda gördük. Atina'da kepazelikler, rezalet yaşandı Olympiacos ve panathinaikos arasında. Yani iki kulüp başkanları birbirlerine ağza alınmayacak laflar etti ailelerine, çocuklarına, kızlarına. <clears throat> Spor Bakanlığı, Spor Savcılığı devlet olaya aynen el koydu ve seri bir şekilde sona erdi.
Devlet el yaptı. Hı hı.
Yani tamam bizde de istenmeyen olaylar oluyor ama orası çok bir üst seviye ama kötü örnekleri var. İki başkanı da tebrik ediyorum ben. Tabii ki rekabet olacak ama fair play içinde kalarak dostluk içinde sahada oyuncular iki maçta da bence tebrik etmek gerekiyor. Hiç sporun dışına çıkmadılar. Hep parkenin içinde, oyunun içinde kaldılar. Umarız bu şekilde devam eder seri.
Abi ağzına sağlık. Bak abi özletme izleyenleri. Ara ara böyle seni alalım uzun zamandır da. Siz tabii EuroLeague bitince siz program yapıyordunuz ama.
Evet, program sona erdi kanalda. Tamam, yazın milli takım da var. Ara ara şey yaparız.
Bu arada şeyi söyleyelim.
Misafir olur bize.
Gökhan abinin galiba Ümit Avcı ile beraber Sports TV'de yine bir yayını var.
Evet.
Evet, onu da söyleyelim. Gökhan abiyi sevenler için oraya da yönlendirebiliriz. Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim bizi kırmadığın için.
Ben sana teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum herkese.
İzleyenlere de teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmasınlar. Herkese iyi geceler dilerim.